Sakarya'dan Kenan Sofuoğlu pistinden mutlu günler diliyorum. Tivibu Spor ekranlarında özel bir röportajla karşınızdayız. Bir kez daha dünya şampiyonu olarak üçüncü kez Superbike dünya şampiyonu gururunu ülkemize yaşatan Toprak Razgatlıoğlu bizlerle birlikte. Toprak, seninle birlikte olmak gerçekten çok özel ve çok güzel. Nasılsın, nasıl hissediyorsun? Biraz zaman geçti tabii şampiyonluğun üzerinden. Şu an ilk duyguların neler?
Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Yani duygularım tabii tarif etmesi biraz zor oluyor. Çünkü her sezona başlarken en büyük hedefimiz dünya şampiyonu olmak. Geçen sene zaten çok büyük iş başardık ama bu sene özellikle tabii ki de çok zorlu başladı sezon. Ve sezonun içinde aslında birazcık geri gelmesi zordu. Ama ekip olarak herkes çok çalıştı ve motosikleti de geliştirmek zorundaydık. Her yarış hata yapmadan en iyi şekilde puan toplamaya çalıştık. Biliyorsunuz 13 kez üst üste birincilik elde ettik ve toplamda bu sezon 21 kere birinci olduk. Bu bakıldığında 21 defa İstiklal Marşı dinlettik demek. Çünkü bu kolay bir şey değil. Sezonda 21 defa birinci olmak kolay bir şey değil ve özellikle şunu da söylemek istiyorum. Neredeyse artık dünya İstiklal Marşı'nı ezberlemeye başladı. İnşallah da böyle devam eder. Çünkü başarılı oldukça bu spor daha da çok bilinecek ve ülkemizi temsil etmek inanılmaz bir duygu. Biliyorsunuz yarış kazandıktan sonra Türk bayrağıyla pistte turluyoruz. Ya bu hissiyat bambaşka.
Kesinlikle, zaten bunun devam edeceğini de biz biliyoruz, şüphe duymuyoruz bundan. MotoGP'ye de geleceğiz ama ben bu sezonun son yarışını konuşmak istiyorum. Tabii ki bir Bulega faciası yaşandı.
Evet.
Bulega da herhalde pişman olmuştur o hatayı yaptığı için. Sen o an tabii ki neler hissettiğini sonrasında paylaştın ama o an içeriye gittiğinde kaskını fırlattın ve orada bir oturdun. O an neler hissettiğini çok merak ediyorum gerçekten. Ne geçti aklından o an, ne düşündün?
Ya şöyle, şunu şöyle anlatmak gerekiyor. Kimse rakibini düşürmek için bir atak yapmaz. Yani özellikle o durumda olan biri. Çünkü şampiyonada ikimiz mücadele ediyoruz ve öyle bir rakip yapmaması gerekiyor öyle bir şeyi. Ve takımını biliyorum. Kendisini çok iyi tanıyorum. Zaten kendisi öyle biri değil. Ama şu ayrı bir şey. Yani yarışın içinde herkes bir şekilde rakibini geçmeye çalışıyor ve orada bir hata yaptı. Ve hatasının farkında olup bizden özür diledi. Ekipten özür diledi. Kenan abiden ayrı özür diledi. Biz de üstümüze düşen, bize yakışanı yaptık. Biliyorsunuz yarış bittikten sonra gittim sarıldım. Yani kendim de orada şunu göstermek istedim. Yani aramızda herhangi bir şey yok.
Ama tabii ki de kimse istemez öyle bir şey olmasını, yarışta düşmeyi. Eğer düşmeseydik biliyorsunuz şampiyonluğumuzu ilan edecektik. Biraz stresli bir gündü. Biliyorsunuz taraftarlar, herkes çok üstüne gitti Bulega'nın. Birazcık da fazla gidildi aslında ama biliyorsunuz onlar benim için orada. Beni çok seviyorlar, benimle beraber eğleniyorlar, seviniyorlar, benimle beraber üzülüyorlar. Herkesin çok zoruna gitti, anlayabiliyorum. Ve herkes birbirini de gaza getirdi orada kalabalık olunca. Ama artık olan oldu, yapacak bir şey yok. Biz de şampiyonluğumuza ulaştık. Ama bakıldığında tabii ki de düştükten sonra boksa geldim, kaskı, insan tabii ki de sinirleniyor. Sinirli olabiliyor böyle şeylerde. Kendimi orada zapt etmeye çalıştım ki orada kalkıp gitmemin sebebi de kamerayı gördüğüm için orada hani derdimiz başka, kamera bizi çektiği için daha çok sinirlendim ve arka tarafa gidip tıra geçtim. Orada çok fazla bulunmak istemedim. Çünkü benim bir tane daha yarışım vardı. Ona odaklanmam gerekiyor ve orada şampiyonluğumuzu ilan etmemiz gerekiyordu. Tek hedef noktam orasıydı benim ve sağ olsun Kenan abi de yanımdaydı. Herkes sakinleştirmeye çalıştı beni. İkinci yarışa hazırlamaya çalıştılar beni. Ne kadar stresli de olsa yani birazcık da böyle sakin kalmakta fayda var.
Peki sonra sen dediğin gibi bir sonraki yarışa çıkmadan önce herhangi bir endişe, bir korku yaşadın mı?
Şöyle bir korku var. Bizim motosiklet tarafında özellikle biliyorsunuz motosiklet fazla yok. Yani motosikletin motoru bizde 6 tane senede. Ve o son motosikletimizdi. O motor düştükten sonra takla atınca herkese şöyle bir soru işareti oldu. Motosiklette sorun çıkabilir. Yani motorunda sorun çıkabilir. Yani yarışıyorken herhangi bir teknik sorundan dolayı yarış dışı kalabilirdim. Öyle bir sorun tespit ettikleri için de birazcık aslında stresli geçti diyebilirim. Yani hep motoru düşünüyorum. Acaba motor sorun çıkaracak mı yarışın içinde? Çünkü 20 turluk yarış. Ama motorda hiçbir sorun yaşamadık. Biz de sakin başlayıp yarışı, tehlikeden uzak durup adım adım ön taraflara gelip podyumda yarışı bitirdik ve şampiyonluğumuzu ilan ettik.
Senden beklediğimiz gibi seni hep kibar, nazik tavırlarınla biliyoruz zaten pist içinde de, pist dışında da.
Kusura bakma, pistin içinde çok öyle nazik değilim ama pistin dışında hep öyle olmayı tercih ediyorum.
Biz seni hep öyle görüyoruz diyelim o zaman.
Sağ olun.
Bulega'ya giderken sonuçta hepimiz insanız, sinirlenebiliyoruz. Bulega'ya giderken o sinirlerini nasıl kontrol ettin?
Şöyle ya, şimdi insan mutluyken bazı şeyleri bir de zaman oldukça biliyorsunuz kısa yarıştan sonra bir 3 saatlik zaman geçti, 4 saatlik zaman geçti ve şampiyon oldunuz falan. O duygularla beraber her şey biraz daha normale inebiliyor. Ama tabii ki de kaybettiğimizi düşünürsek o nasıl olurdu inanın o kadar bilmiyorum. Çünkü böyle bir şeyin üstüne kaybettikten sonra benim tavrım nasıl olurdu, kendimi nasıl tutabilirdim inanın o kadarını bilemiyorum. Olabildiğince sakin kalmaya çalışırdık elbette ama her şey bittikten sonra o da hatasını bildiği için artık bunu devam ettirmenin bir anlamı olmadığını düşündüğümden dolayı. Çünkü bazen ben bu tarz şeylerde kendim onun yerine koyabiliyorum. Yani ben bu tarz bakış açısını çok seviyorum. Kendim onun yerine koydum ve ben de elimden gelenin en iyisini yapardım. Belki o hatayı yapmazdım ama ben ondan daha çok gördüğüm için daha avantajlıyım. Yani bu tarz şeyleri ben çok yaşadım hayatımda. Ama yaşamak da bir şey değiştirmiyor. Herkes hata yapabiliyor. Kendim onun yerine koyduğum için de onun yerinde de düşündüm bu işi. Gerçekten zor anlar. O da zor anlar yaşadı. Bu iş olduktan sonra biliyorsunuz taraftarlar falan bayağı bir orada olay oldu diyebiliriz. O da zor anlar yaşadı. Tabii kimse istemez böyle bir şeyi. Bir yandan da yatışmasını istedim bu işlerin. Tabii şu an yine ortalıkta böyle bir şey devam ediyor. Kavga devam ediyor. Onu da bitirmek gerekiyor. Artık bir paylaşım yapmam lazım. Çünkü artık her şey bitti. Daha fazla bu konuyu konuşmanın, deşmenin de anlamı yok. Önümüze bakmamız gerekiyor. Şimdi artık farklı bir serüvene gidiyoruz biliyorsunuz.
Evet, tabii ki MotoGP'yi de konuşacağız ama herkes seni çok sevdiği, çok da sahiplendiği için koruma içgüdüsüyle yaklaşıyor.
Kesinlikle.
O yüzden tabii ki Bulega'ya gelen tepkileri de anlayabiliyoruz. MotoGP ile devam edelim. Artık Superbike dönemi kapandı. Yeni bir dönem başlıyor senin için. Gerçekten hep hayalini kurduğun en zirve noktaya adım atıyorsun. Bizler de seni hep orada görmek istiyorduk açıkçası. Tüm taraftarlar, seni destekleyenler, tüm motor sporları tutkunları aslında seni orada görmek istiyordu. Ve sonunda olman gereken yerdesin aslında. Neler hissediyorsun MotoGP'ye geçerken?
Yani şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ilk Türk pilotuyuz artık MotoGP'de. Yani böyle bir şey olmasını açıkçası 2022'de de istiyordum ama tam zamanı değildi gibi. Ve 2025'te o sözleşmeyi imzalama ayrıcalığını buldum diyebilirim. Çünkü Her şey adım adım gitmek istiyoruz. MotoGP belki de şimdi tam zamanı. Ve MotoGP'ye gidiyoruz. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur. Çünkü MotoGP daha zor bir şampiyona. Her şey bambaşka. Şu anki kullandığım motosikletten çok daha farklı. Ona bir alışma sürecim olacak. İlk sene tabii ki de herkesin büyük bir beklentisi var. Çünkü buradaki yaptığımız o başarılardan ötürü. Ama çok daha zor zamanlar bizi bekliyor diyebilirim. Belki her şey istediğimiz gibi olmayacak. Belki her şeyi şu an ben kötü senaryoları düşünüyorum. Belki çok daha güzel olacak, bilemiyoruz. Ama her şey inşallah ilerleyen zamanlarda motosiklete ve oraya alışmaya başladıktan sonra daha güzel hal alacağını düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz.
Hep beraber göreceğiz. Bizim sana inancımız tam. Biz seni sadece kazandığında değil, bizi temsil ettiğinde de gururla zaten izliyor olacağız. Peki MotoGP'yi kazandığını hayal edebiliyor musun? Ve ne kadar sürede kazanacağını düşünüyorsun?
İnanın hiç bilmiyorum. Ama inşallah MotoGP yarışını kazanırım diyeyim. Öyle kapatalım bu konuyu. Çünkü tabii ki de ilk yarışta kazanmak isterim ama bunu daha böyle gerçekçi düşünürsek buna bir zaman olacağını düşünüyorum. Ama gerçekten de birinci olmak istiyorum. Çünkü oraya gidip sadece yarışmak değil de başarılı bir sporcu olmak istiyorum orada.
Biz de seni en zirvede görmek istiyoruz tabii ki. Tabii sosyal medyada sen şampiyon olduktan sonra baban çok fazla paylaşıldı. Çok duygusal videolar paylaşıldı aslında.
Evet.
Sen de eminim izlerken duygulanmışsındır. Şu an senin MotoGP'de olduğunu görseydi herhalde en büyük mutluluğu o da yaşardı. Bugün burada olsaydı sana neler söylerdi? Bunları hayal edebiliyor musun?
Yani kesinlikle dünyanın en mutlu adamı olabilirdi. Çünkü şundan dolayı biliyorsunuz onun en büyük hayali bir gün dünya şampiyonu olmamdı ve her zaman da MotoGP'yi dile getirirdi. Bütün röportajlarında. Çok da severdi konuşmayı bu tarz. Yani şampiyonluğu elde ettik. Ve daha sonrasında MotoGP'ye gidiyoruz. Yani tam onun hayalindeki ve istediği şeyi şu anda yaşıyoruz diyebilirim. Ama bakalım yani ben inanıyorum ki bütün başarılarımızla gurur duyuyor. MotoGP'ye gidiyoruz. Hissediyorum ki görüyor ve izliyor. Onu gururlandırmak için de elimden gelenin en iyisini yapıyorum.
Hepimiz bunu görüyoruz. Tabii baban çok bilindiği, çok tanındığı için hep baban konuşuluyor ama ben anneni de sormak istiyorum. Annem biraz es geçiliyor gibi oluyor. Annen neler hissediyor? Onun duyguları, düşünceleri neler?
Benim annem hiçbir zaman benim yarışlarımı izlemez. Çünkü heyecandan izleyemiyor stresten dolayı. Hep böyle yarışlar bittikten sonra bakıyor. Ya annem tabii ki de ben ne kadar mutlu olsam o da o kadar mutlu oluyor. Yani Klasik anneler yani. Oğlunun mutluluğunu her zaman düşünüyor. MotoGP'den, Superbike'dan, motosikletten çok anlamaz. Ama sadece oğlunun mutluluğuna bakıyor. O yüzden annem her zaman bizle gurur duyuyor sağ olsun.
Evet, tabii ki anneler hep evlatlarıyla gurur duyar ama böyle başarılı olunca daha da gurur verici oluyordur diye düşünüyoruz.
Evet. Kesinlikle tabii ki de. Onun da arkadaşları var sonuçta, o da belki hava atıyordur, bilmiyorum.
<laughs> Tabii ki. Peki kendini İstanbul Park'ta hayal edebiliyor musun? MotoGP'de yarışırken İstanbul Park'ta podyuma çıksan fena olmaz.
Şöyle, Superbike'da en iyi dönemlerimde İstanbul Park'ta yarışamadım. Bu gerçekten beni üzdü. Yani burada da hem ülkemde hem de beni destekleyen taraftarlarımın önünde yarış kazanmak çok isterdim. Ve İstiklal Marşı'nı Türkiye'de okutmak çok isterdim. Bu nasip olmadı ama belki MotoGP'de olacak. Belki ilk sene değil, belki ikinci sene, belki üçüncü sene. Bunu hep beraber göreceğiz ama İstanbul Park'a geldiğim zaman da benim burada yarış kazanmam lazım. O bence dünya şampiyonluğundan bile çok önemli bir şey benim için.
Peki Toprak, son olarak toparlamamız gerekiyor. Bir sürü röportajın var. Biliyoruz bunu. Son olarak taraftarlara, seni destekleyenlere, seni sevenlere bir mesajın var mıdır?
Şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de beni gerçekten çok sevdiklerini ben zaten son hafta sonu gördüm. Ve çok fazla sayfalar paylaşım yaptı. Ve gerçekten inanılmaz yorumlar vardı. Yani herkes biliyorsunuz bu işte bir Türkiye herhangi bir şey olduğunda sporcusu olsun, futbolcusu herhangi biri olsun herkes seferber oluyor. Bunu gerçekten tekrardan hissettim. Biz büyük bir aileyiz ve özellikle herkes biliyorsunuz Türk bayrağı için mücadele ediyor. Ülkesi için mücadele ediyor. Bizler de orada dünya şampiyonu oluyoruz ama aslında baktığımızda ülkemizi temsil ediyoruz. En önemli olan da bu ve ülkemi ben en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Gerek duruşumla gerek oradaki aldığımız başarılarla. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Onların yorumları bizleri çok daha güçlendiriyor. Onların paylaşımları bizleri çok güçlendiriyor. Biz büyük bir aileyiz ve biliyorsunuz ben hiçbir zaman dünya şampiyonuyum demiyorum. Her zaman dünya şampiyonuyuz diyorum. Çünkü bu bizim başarımız.
Toprak, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
3 kez dünya şampiyonu olarak bizleri gururlandıran Toprak Razgatlıoğlu özel röportaj konuğumuzdu. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik bizden bu kadar.